İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle sosis yapalım. Şöyle sandviç ekmeği aldım. beş adet sosisimiz var burada. beş adet yapacağız ama ben şu üçünü yaparken size göstereceğim. Ee, ve şimdi sosislerimizi şöyle yanlarına görüyorsunuz. Bıçakla her tarafına çizik attım. Beşine de. Şimdi bunu tavamızda şöyle kısık ateşte iki kaşık ayçiçek yağıyla güzelce pişireceğiz. Evet, pişen taraflarını çeviriyoruz. Her tarafı pişsin diye. Çok fazla pişirmiyoruz arkadaşlar. Şöyle hafifçe bir mühürlüyoruz. Evet. Biraz da bu taraf pişsin. Evet arkadaşlar, altını biraz kısıyorum. Şöyle bir karışım yaptım. Bunun içinde iki yemek kaşığı ketçap, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir çay bardağına yakın su, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığına yakın da kaya tuzu var. Bunu böyle karıştırdık. Altını kapattık. Yağımızın kızgınlığı geçince şu karışımımızı içine ekledik. Sonradan altını tekrar açtık. Şimdi şöyle şu ketçaplı, biber salçalı, kekikli, pul biberli, tuzlu karışımımıza şöyle bir beş dakika sosislerimizi pişireceğiz. Salçasının tuzuna bakacağım. Tuzu gayet iyi. Evet. Acılığı ve kekik tadı da çok güzel. Şöyle şu ketçaplı karışımımızın içinde şöyle bir beş altı dakika pişsin. Şöyle bir beş dakika pişsin şu karışımımızın içinde. Karışımımız pişince ekmeğimizin arasına alacağız. Mayonez ve burada cheddar peynir sosumuz var. Turşu salatalığımız var. İsteyen yine de ketçap ekleyebilir veya bunun sosundan güzelce üzerine ekleyebilir. Şöyle sosisimizi alıyoruz. Şöyle içine biraz salatalık turşusu ekliyoruz. Şöyle ketçap ekliyoruz. Şöyle biraz mayonez ve cheddar peynirli sosumuz.
Evet. Şöyle şöyle görüyorsunuz. Afiyet olsun. Herkese nasip olsun.